Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Roblox oynayacağız. Ve Michelle güzel olur diyorum. Arkadaşlar şimdi tam spam olmadı benim karakterim. O yüzden bok gibi gözüküyor şu an. Böyle zıplayacağız böyle. Oh. Oğlum benim karakter niye böyle? La oha. Böyle spor mu yapacağız? Aa, 31 yaptım. Aha tırman. Aha tırmandım. Hadi. Aha tırmandım. Arkadaşlar. Aha. Aha. Oha. Oh my god. Oha daha çok. Aha. Oh. Başaracağım. Ah! Arkadaşlar başaracağım, emin olabilirsiniz. Bu çok uzun. Spor yapıyorum. Zıplıyor zıplıyor. Aha çıktım yemin ediyorum. Ya düşüyorum.
O kimin sesiydi?
Bekle. Arkadaşlar ben dedim o sesi de biraz değişik sesler çıkıyor. Ve arkadaşlar şimdi buraya çıkacağım. Sanki yapabiliyormuşum da. Oha. Bölüm 1'i geçmemiz lazım bizim. Oha ben burayı yaparım lan.
Bakalım adı nasıl kaymış bu kadar.
Arkadaşlar şimdi atlayamadım buradan. Burada biraz kasılacağız. Geri dönek buraya. Ama ben az önce geri döndüm. Nasıl çıkamam? Ana dur, burada da kilitli. Az zıplamam artması lazım. Çıktım. Şimdi ben en sonkine geri gideceğim. En son şu beyaz siyahta kaldık arkadaşlar. Ses çıkabilir özür dilerim ama olsun. Hoppa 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 hoppa. O arkadaşlar siyah. Oha. Aha. Arkadaşlar hoppa. Aha. Oldu. Ben. O düştüm. Dursana bir. Ben şunun üstüne çıkarak daha çok zıplayabilirim. Oldu.
Abi.
Tamam arkadaşlar, başlarız bence. Şu an bayağı var. Yarışa katılmak ister misin? Evet lan, hadi bakayım. Arkadaşlar, yarışa katılacağız şimdi. De ben katıldım da yarışa.
Ben biliyorum.
Vah, ne oldu? Zıplam. Hop hop hop. Lan. Vah. Ne oldu? Niye hareket edemiyorum ama? Ben yanlış yere gidiyormuşum. Hoppa. Arkadaşlar, birinci olacağız. Bakayım. Arkadaşlar, şu an yarışa katıldık. Uzaktayız. Yarışa katıldım valla. Oha, çok uzun ya. Yarıştan ayrıl abi. Ayrıl ayrıl yarıştan. Tamam. Ben burada iyiydim ya. En son bayağı yukarılarda kaldık arkadaşlar. Hoppa. Arkadaşlar, Melon Playground'u çektim. Ben yine de size böyle arada bir Roblox, Minecraft falan çekeceğim. Böyle Titan kameraman falan modları yüklersem onları savaştırırım. Eski tuvaletler falan işte sizin için. Eğlenceli videolar olur mesela. Mesela yani çekebilirim değişik değişik videolar. Hoppa. Hoppa. Olmuyor. Çok uzun oha sarı. Bunu böyle kasılmam lazım abi. Aklıma çok güzel bir şey geldi bak.
Ne yapayım?
Hoppa. Evet, oha bayağı yukarı bu error. Bak. Şimdi biraz buraya geçeceğim. Ha, geçersin. Yok, bu paralı ya. VP bunlar. VP, VP, VP. Hemen şöyle bir geçelim. Oha, kırmızı, mavi, sarı. Ne yapıyorsun? Tam yok oldu. Bak yetişirim ha biraz daha zıplasam. Bir. Hadi.
Ne olur hadi. Başaracağız lan. Hayır, istemiyorum. Hayır, başaracağım. Hayır, düştüm yanlışlıkla. Aha, başardık. Sarıyı geçtik. Oo, mega aç. Lan dur. Arkadaşlar şimdi bayağı yukarı çıkmamız lazım bizim ya. Zıplama desek. Aha. Yok, paralı. Oh. Yandaki kuleler olsa keşke. Buraları geçebilir miyiz acaba? Bayağı yüksek ya. Arkadaşlar şimdi biraz daha zıplayıp çıkmamız lazım da. Lan düştüm. Abo. Ramba bamba. Şimdi biraz şuraya gideceğim. Şimdi kazananlar bir tane. Şimdi duvarı bitir. Oy. Dur. Ben sarıyı geçemiyordum. Şimdi sarıyı değil, babasını bile geçelim sarının. Sarının babası. İşte ama hayır, istemiyorum ya. İşte hep kaybediyorum ya. Yeşilin babasını geçemedik ama olsun. Lan niye düşüyor? Lan kayıyor. Oğlum havada. Aa, itiyor oyun ile. Yapmamız izin vermiyor. Bak çakal oyuna. Ama vallahi yapıyorum lan. Burada biraz kasılırım hemen. Ha vallahi geçtim.
Geçtin mi?
Geçtim.
Gerçekten.
Ha, şimdi şuraya bir geçelim duvara. Ben az önce nasıl yapmıştım lan? Geçilemiyor. İşte language paket diyor. Ben niye geçemiyorum? Ha geçtim geçtim. Ha, daha çok zıplamam lazım. İzin vermiyor bak. Oğlum ben bir çıksayım.
Çıkacağım işte.
Çevir bekle zafer. Zıplama. İzler. Evcil hayvanlar. Takviye yeniden doğma. Hız. Ben nasıl geçeceğim ya? Burada kaldık yemin ediyorum.
Arkadaşlar başarırım bence. Aha geçtim yemin ediyorum. Tamam sonra geçiyorum. Hoppa. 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 Şimdi biraz şuraya gidelim arkadaşlar. Ben yeterince orada kastığımı düşünüyorum. Gelin gelin abi. Gelin herkes gelsin. Çocuklar çocuklar. Ah, sarıyı geçebilecek miyiz? Geçtik. Bunu geçebilecek miyiz? Geçemeyeceğiz. Sarıda kalıyorum abi. Ay sarıda diyorum. Bunu da işte. Çok uzun bu. Ondan sonra pembe en sonki. Bunu bitirene kadar video bitmeyecek abi. Nasıl kasılacağız ben de bilmiyorum ya. Hiç bilmiyorum hatta. Biraz zıpla. Başarısın olmuyor. Başarırsın. Hoppa. Hoppa arkadaşlar ve hoppa. Ben bir yapabilsem. Arkadaşlar ben biraz şuraya geçeceğim. Arkadaşlar şimdi buraya yap. O bir kulesi bölüm 1 diyor. Ben bunu nasıl yapacağız hiç bilmiyorum. O bir kulesi. Ha. Bölüm 2. Lan bölüm 2 geçemedim. Nasıl? Daha uzunmuş. Çok uzun bu. Hadi şuraya bir geçelim, belki bir şey vardır. Lan öldüm. Oho biz daha sarıyı geçiyoruz da abicim. Nasıl geçeceğiz? Ama cüzlerdeyim. Cüzlerdeyken geçebilir miyim? Acaba?
Acaba.
Arkadaşlar şimdi acaba geçebilir miyim? Aga be geçiyorum. Ah be geçiyorum be. Bir soru ya. Arkadaşlar şimdi yapacağım. Oh yapamadım ya. Yapamadım.
Yaptım. Yeni başlayan. Arkadaşlar şimdi ben bunu geçiyordum yemin ederim. Arkadaşlar. Ve geçtik. Ve pembeyi geçersek bitiyor galiba. Bakayım bir. Galiba bir tane daha var ya. Evet, bir tane daha var arkadaşlar. Arkadaşlar ses çıkabilir. Arkadaşlar bu serinin devamı gelmesi istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. 30'a geçelim be ya. Oğlum çüş artık lan. Bir tane başlayan alsak güzel olacak. Diğerlerine geçeceğiz. Eskiden ben bu oyunlarda bayağı yukarılara çıkıyordum da. Bu eskiden o zaman YouTuber değildim. Şöyle. Yarıda kalıyoruz ya. Çok uzun. Hoppa. Tamam, niye yapamıyoruz biz şunu? Ya arkadaşlar çok zor. Aa, çevir diyor. Döndür bakayım. Ne çıkacak? Ne kazandım, biri kazandım. Aa, zafer aldım. Arkadaşlar zafer aldım. Aa, çarkı döndürüyorum, güzel ha. Ne aldım? Az önce bilmiyorum da neyse. Zafer aldım bir tane. Vay, zafer almışım bak. Bir zaferim var. Arkadaşlar çarkı çevirdim maşallah, çok iyi şeyler çıkıyor ve bitirdim. Ne? Sonunda ah, ne oldu? Zıplamayı geri al. Oğlum ben o zaman yaptım. Yok istemez. Zıplamayı geri al önceki. Arkadaşlar önce hani biz yendik ya. Şimdi o bitirdik ya, dağılamıyoruz. Önceki zıplamamız için kasmamız lazım. Şu an geri eskisi gibi olduk. Mesela zıplayamıyorum. Böyle kasacağız. Hop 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 hop. Ben bunu tamamladım be ya. Hop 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 hop, bak böyle böyle kasacaksın işte. Hoppa. Ve arkadaşlar videomuz burada bitti. Bitirdik de zaten. O zaman O arkadaşlar o zaman da bitirmenin zamanı geldi ya. Son biraz şöyle çıkalım. Arkadaşlar. Hemen şöyle biraz çıkalım. Çıkalım derken de bayağı çıktık ha. Arkadaşlar böyle güzelce işte kasacağız yine. Arkadaşlar videomuz burada bitti. Sizi seviyorum ve bye bye.